E T S ikinin yeni bölümünden selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gülümseyerek konuşuyorum çünkü müthiş bir modumuz var. Yani baktıkça bakasın geliyor. Ee, harika olmuş, harika görünüyor. Yani gerçekten emek verilmiş. Bütün hatlarıyla, her şeyiyle. Yani ne denir bilmiyorum. Gerçekten uğraşılmış. Yapan insan da zevk sahibi belli. Normalde böyle, e, mahalle arasında gezen tipler olur ya, böyle arabayı yere basar, müziği sonuna kadar açar falan. O şekilde Hanzo tarzı araçları sevmem ama yani bu gerçekten müthiş görünüyor. Bak, detaylara gel. Gerçekten uğraşılmış. Her yerini, yani bak, spoiler. <laughs> Yani tıra spoiler koymak nedir ya? Nasıl bir kafayla yani? Nasıl bir emek? Nasıl bir zaman harcaması? Gerçekten harika. Görüntüye bakar mısın? Bak. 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 Müthiş ya. Gerçekten çok keyifli. Sitede gördüm, direkt dedim tamam, bunun videosu çekilir. Bak. Ağır ağır inceleyesi geliyor insanın ya. Bakar mısın? Ve direkt bu şekilde indiriyorsunuz yani. Ben hiçbir müdahalede bulunmadım bu araca. Görüntüye gel. Harika bir şey ya. Otur seyret yani. Çalıştıralım. Bak, bir de böyle çatara patara diye çalışıyor ya motordan gelen o kırk ayak sesi. Müthiş ya. Bak. Işıklara gel. Bunu gece sürmek var ya nasıl olur? Of. Bak. Şuraya bak. Of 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 mevzulara gel. Budur ya. İşte bu abi. İki kodlama öğrenen araba yaptım diyor. Ama budur. Yani bu iş budur. Gerçekten süper. İçerisi böyle. Bildiğin Scania paneli gibi. Şuradaki göstergeler de laf olsun diye değil. Yine tuşla değişiyor. Hadi bakalım. Dorseyi takalım. Bir de yollarda görelim.
Evet, dorseyi bağladık. Yolumuza çıkıyoruz. <laughs> Ya yemin ederim sürmektense durup seyredesim var şunu yani. <laughs> Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani şu videoyu seve seve, keyif alarak, hevesle çekiyorum. Yani cümleyi tamamlayamadım o derece. Hadi ama ne var da neyi bekliyoruz? Oo aga, orası çözülmez ya. Şöyle kaçalım. Bu arada durmuyor. Fren çok zayıf. En sona çektiğim halde çok zayıf. Durmuyor. <laughs> Yavaşlamıyor yani. Sağdaki bir an üstümüze çıkacak sandım. Aga ışık mışık dinleyemem şu an yani, altımda müthiş bir araç var. Fazla konuşmuyorum. Sadece aracın sesine odaklanın, keyfini çıkartın. Seni yapanın elleri dert görmesin. Bu kadar net söylüyorum yani.
Evet. Aman. Tabii ya. Keyif alıyorum ya. Drop girecek tabii. Keyfimin içine edecek. Hiç de bozamazsın keyfimi. Buna bir de şekil şükül bir dorsa yapacaksın. Üf. yüz elliyi gördük.
İnatla önden göstermiyor sekiz kamerası. Kısa tutacağım, ee, bitireceğim. Çünkü daha üç dört videoluk sürprizim var. Paket halinde geldi çünkü bu. Daha şeyler olacak yani, öyle söyleyeyim. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi kısa tutuyorum. üç dört video daha, bundan sonraki üç dört video daha güzel şeyler gelecek. Her zaman söylediğim gibi e, sen bu videoya like atarsan bu video başkalarının da önüne düşecek. Başkaları da seyredecek. Kanal büyüyecek senin sayende. Desteğinizi esirgemeyin. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.